Kazakistan, Almatı'dan herkese merhaba. Şu anda dönüş yolundayım. Kazakistan notlarını sizlerle böyle paylaşayım istedim. Kazakistan insanı inanılmaz misafirperver ve gerçekten misafiri çok seviyorlar. Ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Başından itibaren özellikle doğası beni etkiledi. Çünkü uçaktan indiğimiz anda hemen karşımızda tepelerinde kar olan dağları gördük. Tanrı Dağları'nı gördük. Bu Tanrı Dağları bayağı böyle uzağa kadar devam ediyor. Himalayalara kadar devam eden sıra dağlar olarak tanımlanıyor. En güzel tarafı şu, hakikaten şehir içinde gezerken bu dağları neredeyse her yerden görüyorsun. Şehir zaten çok yeşillik. Dolayısıyla nereye baksan yeşil görüyorsun. Bir de onun ötesinde böyle dağların tepesinde kar inanılmaz bir görüntü sergiliyor gerçekten. Bu görüntüyü ben biraz Alplere benzettim açıkçası. Özellikle Innsbruck böyledir. Innsbruck'ta böyle caddeden baktığın zaman en uç noktada dağ görürsün ama orada mesela kar görmezdin. O Eylül aylarında falan. Şimdi Mayıs ayında burada şehrin içi bayağı sıcak. Ona rağmen karların olduğunu görüyorsun. Zaten buralara da gitme fırsatı oldu. Tabii esas olarak iş nedeniyle geldiğim için açıkçası daha boş zamanlarda gezdim. O yüzden daha fazla birkaç yerini gördüğümü söyleyebilirim ama hani tarihi yeri var mı? İşte bir katedralin olduğunu biliyorum, ahşaptan yapılan. Orayı görme fırsatım olmadı. Daha fazla doğayla iç içe olduk açıkçası boş zamanlarımızda. Özellikle bu kayak merkezi çok etkileyiciydi. Burası Almatı'daki kayak merkezinin hemen girişinde bulunan buz pateni pisti. Sovyetler döneminde yapılmış ve söylendiği kadarıyla burada 3000 kişi aynı anda buz pateni yapabiliyormuş. Şimdi biz de buradan yukarıya kayak merkezine doğru çıkacağız ama yukarıya benzinli arabaların çıkması yasak. Dolayısıyla herkes burada park ediyor arabalarını ve elektrikli taksilerle yukarıya çıkabiliyorsun. Gerçekten çok güzel. Doğası harika yani. Biliyorsunuz Kazakistan'a gelmek için vizeye ihtiyaç yok. Dolayısıyla yani bir tatil düşünüyorsanız, doğayı seviyorsanız burası kesinlikle çok iyi. Öte yandan kış sporları açısından da oldukça iyi olduğunu söylediler. Kış sporlarında kayak, işte buz pateni vesaire buralarda çok rahatlıkla yapabilirsiniz. En güzel taraflarından bir tanesi de şehir merkezine çok yakın kayak merkezi. Hani şehir merkezinde kalıp 20 dakikada tekrar bu şeye çıkabiliyorsunuz. Kayak merkezine çıkabiliyorsunuz. O yüzden evet, bir yeşil araba geliyor. Ezmesin beni. Şurada hemen. Yukarıdan bak. Gezenler yeşil taksiyle geri geldiler.
Çimbulak Kayak Merkezi'ndeyiz. Şimdi Furkan, bir şey soracağım sana. Gelsene. Gel gel. Şimdi buradan iki durak daha var değil mi? İki istasyon daha var. Zirveye kadar çıkabiliyorsun. Öyle mi? Ve 12 ay kar var mı burada? Hala acayip kar var ya. Şimdi şu buzula doğru gidelim. Bakalım. Bu arada gerçekten doğa çok güzel. Ne tarafa baksan ayrı bir güzellik var. Bir de böyle hani güneş ve tam bahar havasında tepelerde kar görmek gerçekten çok etkileyici. Tanrı Dağları'nın son karları. Gerçi kalacakmış bütün yıl ama yavaş yavaş eriyor. Burası erir ama tepeler kalır diyorlar. Ya düşünsene mesela hani yazın ortasında böyle şehirden de her yerinden görünüyor zaten dağlar. Orada böyle kar görmek hakikaten güzel olur. Gelirken de bir sürü kişi işte bisiklete binen vardı, trekking yapan vardı. Yol doluydu yani. Güzel, hem spor hem gezinti böyle. Evet. Almata'dan size kar getirdim arkadaşlar. Buyurun. Buyurun. Trekkinglerin yapıldığı yerler çok etkileyiciydi. Kazakistan aslında hakikaten çok büyük bir ülke. Bu bölgenin özellikle doğası muhteşem. Zaten ülkenin bu kısmında yeşillik daha fazlaymış. Almatı'da. Efendim? Valla. Hocam şu an suyun tadı çok iyi. Dün zaten denemiştik, hatırlayın. Tamamen kaynak suları. Hakikaten muhteşem görünüyor. Nereden içtin sen? Nereden içtin? Şuradan. Oradan tabii sesi alacak mı bilmiyorum.
Biraz zıplak yapacağız. Şurası güzel işte bir tane.
Ha tamam. Vallahi inşallah ıslanmadan. Mikrofonum düşmesin.
Dubai'de mikrofonu kaybetmiştim. Burada da başka bir şeyi kaybetmek istemedim. Süngeri kaybetmiştim Dubai'de de. Burada mikrofonu kaybetmeyeyim dedim. Bakalım kadrajda mıyız? Kazakistan gerçekten doğası muhteşem, çok etkileyici. Çok büyük bir ülke aslında. 2 milyon kilometre karenin üzerinde bir alana sahip. Yani düşünün, Türkiye 750 bin kilometre kare. Yani diyorlar ki zaten siz hani Kazakistan'a uçakla batı sınırından girdiniz. Şu anda Almatya'dayım. Burası en doğu tarafı sayılabilir. Buraya gelene kadar zaten 3-3,5 saat ülke üzerinde uçmaya devam ediyorsunuz. Ya özellikle Almatı çok yeşil. Şehrin içi de çok yeşil ama bununla yetinmemişler. Hani zaten doğası çok güzel. Buraları hepsini halka açmışlar. İşte piknik yapanlar, trekking yapanlar, gelip burada vakit zaman geçirenler çok hakikaten. Muhteşem. Hani çok uzun zaman oldu ben böyle dere görüp de içmeyeli suyunu. Burada direkt böyle gördüğün her yerden neredeyse suyu içebiliyorsun. O yüzden hakikaten çok güzel. Etkileyici bir yer. Özellikle doğayı seviyorsanız, doğa sporlarını seviyorsanız, hem kış hem yaz trekking seviyorsanız mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Vizeye de gerek yok burada. Rahat rahat gelebilirsiniz. Valla bu kadar güzel yerlere geleceğimizi ve bu kadar güzel trekking imkanları olduğunu bilseydim ayakkabılarımı daha iyi seçer gelirdim. Çünkü bildiğin iş kıyafetiyle böyle ceketle falan geldim. Ayakkabılar da <laughs> haliyle çok uygun değil. Şöyle baksana, ayakkabılar bu yani. Ama durmadan dinlenmeden devam ediyoruz. Selamlar. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ olun, Allah razı olsun.
Şimdi sütlü çay mı olacak o?
Bu sütlü çay olacak. Burada Kazaklar diyor ki bu apamın çayı.
Nedir o?
Nenemin çayı.
Nenemin çayı.
Da ne? Nenemin çayı diyorlar.
<laughs> Çok güzel. Siz nerelisiniz?
Ben Ahıska Türk'ü.
Ahıska.
Ahıska Türk'ü. Eski Osmanlı Ahıska Türkleri buradaki bizler Gürcistan'dan gelmiş.
Evet.
1944 yılı Kazım ayında.
Ha.
Kazım ayı.
Bu sütlü çayın bir özelliği var mı peki?
Sütlü çay. Şimdi ben size bir güzel sütlü çay yapayım. Nenemin çayı.
Nenemin çayını içeceğiz bakalım.
Alın bu sizin nenemin çayı.
Benimki mi o? Eyvallah, çok teşekkür.
Şimdi bir dakika Amerikana yapacağım.
Şu an benimki öncelik kazandı. Kusura bakma Yasin'cim. Şöyle vereyim sana. Sen çekimi yap abi.
Nenenin çayı çok güzel.
<laughs> Halal olsun.
<laughs> Eyvallah, teşekkür.
Halal olsun.
Teşekkür. İsminiz neydi?
Metin.
Hallederiz.
Mahettin.
Muhattin. Muhattin abinin ya da kardeşin elinden.
Şey yapalım Baki abi biz belki bizim o Türkiye'den gelen doktorlarla beraber mi bağda?
Muhtemelen aynı yaştayız. Çok güzel.
Ben size aynı bir dakika bir Ahıska Türklerin bir imzası vereceğim.
Dur şimdi alabilirim. Tamam. Muhittin Bey bakalım bize ne anlatacak. Dükkan burası bu arada. Muhittin Bey'in dükkan burası. Senin dükkan bu değil mi?
Ha bunu çayla içersiniz. Ha şu bir dakika ben size bir.
Oo, bu bak Muhittin abinin cevizli sütü bu. Bu herkese vermiyor bunu.
Ha.
Bu bize özel bu.
Vallahi.
Ha şimdi alın. Ha böyle kesin.
Dur dur. Kes kardeş sen bunu.
Al aç.
Şöyle buyurun.
Ya çayla kafeyle görün.
Buyurun şöyle. Hocam ister misiniz?
İsterim, istemez olur muyum?
Şöyle buyurun. Gel kardeş.
Bunun özelliği ne? Dur, görüyor, görüyor.
Kardeş gel.
Özelliği ne dedin bunun?
Bunu bir anlatsam.
Ahududu mu?
Smarodina, malina. Malina, malina nasıl Türkçe?
Nedir?
Malina ahududu.
O hurma,
Hurma varmış.
Ha.
onların sokunda ceviz.
Doğal şeker yani. Hiç şey yok. Suni
Şeker yok.
Hiç
şeker yok yani.
Şeker hiç yok.
şeker yok.
Evet. Meyvenin kendi tadı var yani.
Evet.
Meyvenin de adı şeker yerine hurma katıyoruz.
Çok güzel.
Hurma, ahududu, <coughs> ceviz.
Evet, çok güzel.
Evet, ceviz evinki de evde karı yapıyor.
Ellerinize sağlık.
<laughs> Nenem anamı öğretti, anam gelini öğretti, benim karımı.
İyi öğretmiş ama.
Da zatı Türkiye'den o eski zamandan gelen bu kalmış. Bir de karın pendiri, tuluk pendiri,
Tulum peyniri.
Tulum peyniri.
Ha.
tuluk pendir. Onu, abi ikisi yaparlar.
Diyeceğim. Sen dedin ki beni Google'la arasınlar bulurlar dedin, değil mi? Neden öyle?
Benim burada bir programım vardı ya, dağdan kim çöp yığıp getirirken bir çanta onlara kahve, kofi, şokolad bedava. İnvalidler, kalaskadaki invalidler gelerken buraya da onlara bedava.
Oo.
Детдом bilirsen yetimler, yetim çocuklara hamısına bedava.
Yetim çocuklar.
Helal olsun ya.
Benim elə programım var. Ondan beni Google'da
Ne diye arayacaklar?
orada yazarsınız ki kim dağdan
Çöp getirirse
çöp, bir çanta çöp getirirse onlara kafa bir bedava,
Bedava.
bedava kahve.
beni Google'dan bularsınız.
Bak belgesi de burada al. Gerçekler konuşuyor dedik.
Ve tabii Kazakistan'ın yemekleri de bence çok güzel. Hep öteden beri merak ettiğim bir şey vardı. O da kımız ve at eti, doğrusunu <laughs> isterseniz. Daha öncesinde aslında bu Kazakistan'a ikinci gelişim. Daha önce Astana'ya gelmiştim. Almatı'ya ilk defa geliyorum. Onun ötesinde tabii at eti bana şey geldi. Yani daha önce çok yiyememiştim. Yani çünkü Astana'da bu yemek geldiği zaman koca bir sini içinde gelmişti ve büyük parçalar halinde gelmişti. Yani butlar halinde gelmişti. Dolayısıyla sanki böyle hani atı masaya getirmişlerdi gerçekten birkaç parçaya ayırarak. Dolayısıyla o beni böyle hani çok içim kabul etmemişti. Hani et biraz öyle ya. Ne olduğunu düşünmeden yediğin zaman yiyorsun ama ben mesela hani o hayvanın neresidir diye düşündüğüm zaman, hayvan aklıma geldiği zaman böyle bir duruyorum açıkçası. Bu sefer ufak parçalar halinde özellikle istedik tatmak için. At eti oldukça kuru bir et aslında, yani yağsız gibi görünüyor. Bazı bölgeleri var yağlı ve oralarda böyle ağzında eriyor resmen. Hatta şey diyorlar hani vücut sıcaklığında erir, böyle elinde tutsan bile o yağlar erir. Dolayısıyla bana oldukça sağlıklı geldi. Meşhur Kazak at eti bu mu?
Hı, bu at eti.
Hmm.
At eti.
Evet, bu daha mantıklı görünüyor <laughs> Astana'dakine göre.
Ama bu burada.
Ama herhalde aslında bu at etinin bayağı yağ düşük ha. Yağsız yani.
Yağ çok az.
O yüzden daha şey olabilir, sağlıklı olabilir yani hakikaten.
Yok zaten Kazaklar bu kadar at eti yemeseydi zaten çoğu ölür zaten. At eti sağlıklı bir et olduğu için böyle çok şey yapmıyor da, sıkıntı yapmıyor.
Hmm.
Bir de at etinin özelliği vücut sıcaklığında eriyebiliyor şeyi.
Hmm.
Mesela şunu eline al.
Hmm.
Hemen erimeye başlıyor elinde.
Aa, gerçekten.
Vücut sıcaklığında eriyor.
Ama tadı da güzel yani hakikaten ha.
Çok lezzetli.
Bir de şey diyorlar değil mi? Bu soğukta da koruyor diye, sağlıklı kılıyor falan diye.
Soğukta koruyor. Yani -30'da bunu ye çık dışarı hiçbir şey olmaz. Koşturması arkamızda. <laughs>
Burada ama çok tatlı yok galiba değil mi?
Burada tatlı yok.
Hmm.
Kazaklar
Şimdi şunlar mesela baktım peynir tatlısı hepsi çok fazla değil.
çok tatlı sevmiyor.
Hmm. Kazak mutfağına baktığınız zaman da etin çok olduğunu görüyorsunuz. Hamurun çok olduğunu görüyorsunuz özellikle. Dolayısıyla buralarda hakikaten Eti çok lezzetli olduğunu da söyleyebilirim. Bir gün önce hatta biz bu yemeden, at etini yemeden önce bir gün önce de çok da Türk restoranı var bu arada. Onlardan bir tanesine gitmiştik. Yani muhteşem bir kebap yedik. Yumuşacık, çok lezzetli, yani harikaydı. Belli ki böyle hayvanlar hani dışarıda merada otlayan hayvanlar. Dolayısıyla gerçekten çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Bunun ötesinde Kazak halkı hakikaten çok misafirperver ve insan canlısı. Böyle yolda yürürken herkes birbirine, herkes demeyeyim ama yani birçok kişi sana selam veriyor. Özellikle herhalde hani yabancı olduğunu anladıkları zaman selam veriyorlar. Sıcak su havuzları varmış. İnsanlar sıcak su havuzlarına girdikten sonra selam. Eyvallah, teşekkürler. Rahmet demek burada bu arada. Teşekkür etmek. Tekrar bu buz gibi sulara dalıyorlarmış. Selam. Çok bu arada şey söyleyeyim. Yani Kazak halkı gerçekten çok misafirperver. Selam vermeyi çok seviyorlar. Hani hakikaten böyle insan o sıcaklığı hissediyor açıkçası. Fakat sokağa baktığınız zaman çok farklı milletlerden insanlar var. 100'ün üzerinde milletten insan var diyorlar. Baktığınız zaman evet Kazaklar çok kendini belli ediyor tip olarak. Biraz daha çekik gözlü falan ama hani farklı milletlerden insanlar var. Ahıska Türklerinden çok insan var. Dili anlayabiliyor muyuz? Dili doğrusu çok anlayamıyorsun. Belki biraz hani çaba sarf etsen anlarsın. Ama ben mesela sabah kahvaltısı nerede, nasıl yenir falan diye sorgularken siparişi mesela ChatGPT aracılığıyla verdim. Instagram'da da onu paylaştım zaten.
Здравствуйте, Атлант.
Енді осы жерден таңдаймыз деп ойлаймын. Солай ма? Сіз осы бөлмеде таңғы ас ішесіз бе?
Алло. Нет, к сожалению, нет, здравствуйте.
Сәлем.
Нет, к сожалению, нет.
Кешіріңіз, мен жуынатын бөлме.
Dolayısıyla burada dil biraz problem olabilir. Yanınızda mutlaka bir çeviri yapacak ya biri olsun ya da telefonunuza böyle bir program ayarlamanızı tavsiye ederim açıkçası. Şimdi dönüş yolundayım. Güzel anılarla ayrılıyorum buradan.
Bu Murat Hocam Kazakların milli kıyafeti çapan.
Hı hı.
Kazaklarda bu çok önemli bir şey.
Öyle mi?
Yani diğer verdiklerimiz her misafire bunu giydirmeden göndermezler.
Ha, giyelim o zaman.
Yani bu şey geleneksel bu.
Tamam. Geleneksel.
Bu Kazakların meşhur çapanı. Yani size bu maşallah oldu yani de.
Hmm. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şöyle şapkası da var.
Şapka da bana hiç yakışmaz ama.
Ha? Yok yok, bu yakışır.
<laughs>
Bunu şöyle. Yani siz şu Osmanlı film vardı neydi? <laughs> Ertuğrul'du. Furkan çek bakalım Furkan şöyle foto.
Muhteşem Süleyman mı?
Hani başlangıçta havalimanı için söylediklerime bakmayın. Küçük bir havalimanı burası. Ama gerçekten Kazakistan gelip görmeye değer. Eğer özellikle doğayı seviyorsanız, doğada zaman geçirmek istiyorsanız bence kaçırmamanız gereken bir yer. Onu da söyleyeyim. Türk Hava Yolları uçuyor, Pegasus uçuyor, işte Scat Hava Yolları var, Air Astana var, birçok hava yolu da var. Ve Kazaklar çok Türkiye'ye de tatile geldiği için Antalya'ya dahi uçuşlar var. Hatta İzmir'e de yeni konması planlanıyormuş. Fiyatlar açısından da fiyatlar bana göre iyi geldi açıkçası. Hani baktığınız zaman Türkiye'den bir gıdım daha ucuz olduğunu söyleyebilirim. Çok güzel, zevkle zaman geçirebileceğiniz bir yer özetle burası.